Daha canımı mı vereyim?
Lego'yu takımdan atmayı düşünüyorum. Bir tane adamın ismi niye pornoydu? Reklam mı yapıyor acaba? Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika.
Bayağı
Çabuk oynayın. Video başlığı çıktı, pornocuyu vurdum diye. Bir şey söyleyeceğim.
4 tane commander gelir.
Tarayıcılarınızı atın ha.
Kimde kimde?
Direkt soldaki binaya aldım. Hayır şimdiden hepiniz sağa sola atmaya çalışın.
Allah'ım beni.
Kanka hepiniz aynı binaya düştünüz adamlarla.
Olabilir kanka böyle şeyler. Niye şey yapıyorsun?
Ben direkt
Adam anlayamıyorum ya.
Çok iyi.
Lego gel. Tamam.
Tabii ki de benim bir pistolüm adamın bir pompalısı etmiyor. Çok iyi.
Lego teksin kanka gel.
Çok iyi.
Gio beni alman gerekiyor kanka.
Çok güzel.
Helal.
Koş.
Öldüler mi lan? O çok iyi lan.
Öldüler.
Yes.
Bitti bitti. Pilot
Kaç vurdum acaba?
Ana Gio.
buradayız, daha ölmedik.
Aa, bot geldi, bot geldi.
Gio. Gio içeri değil Gio.
Relax bro, relax.
Bot var burada, bot var.
Yalnız son anda geldim.
Ananı satayım lan, botu öldüm.
Oy! <laughs>
Lego Lego bota bak.
Oo.
Kanka sen ciddi misin?
Kanka bir anda çıkardı AK'yi. Oğlum o loot benim lan, ellemeyin.
<laughs> Kanka o loot benim.
Nasıl benim aldım ama. Ulan bota bak ya.
Var var kanka, öyle botlar var.
Deli oynuyor ha. Geliyorum. Bende ne boost var ne kit var ne bandaj var.
Bizde de yok kanka.
Bir kit bırakırım. Bıraktım. Bir tane de buz bıraktım.
Dur aldım.
Daha canımı mı vereyim? Daha ne vereyim?
<laughs>
Sukula bakıyoruz mu Sukula?
Sukula kesin bakalım abi, hiçbir şeyim yok ya.
Girdim.
Hepiniz şuraya çat, bunlar giremez.
Bir daha ez kanka sen istersen ya.
O.
Oy.
Aa!
Oy!
Ciğerimi söktün Yasin.
Oy!
Ciğerimi söktün.
Lego.
Yasin ne yaptın?
Bir do bir pilot.
Geri gidiyor, Doho eziyor.
Oo, Musin buldum.
Ruhu nasıl ezdim ben ya?
Kanka ben bilerek <laughs> yaptığını düşünüyorum.
Abi gittim baktım canı bir. <laughs>
Ya bu da Musin'miş, Allah kahretsin.
Bakıyorum anasını, bot geldi. Bota da bakıyorum.
Sadece ha ben buldum mu?
Aha vurdu. Allah razı olsun ya.
Onu bir lootla. Aa, araç geldi.
Araç araç.
Nerede lan?
Güzel bir ghost. Baya güzel bir ghost.
Ben bandaj basıyorum, hiç kit basmayacağım adama karşı.
Durdular direkt.
Oo, 4 kişi geldi.
Support.
Bir nak, bir nak.
Adamın ismi Porno.
Bir nak, bir nak.
Öldüler.
Bu adamın bir tane adamın ismi niye pornoydu? Piggy porno.
<laughs>
Reklam mı yapıyor acaba? Allah Allah.
Adamların günahını aldık bu arada la. Ghost dedik la.
Harbi ya.
Olmadığını nereden anladınız?
Beyler hakkınızı helal edin.
Kim dedi onu ya?
Oğlum Türk bayrağı yok
Allah'ın canı.
Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika.
la.
Şey. Çabuk oynayın. Video başlığı çıktı. Pornocuyu vurdum diye. Çabuk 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 çabuk.
<laughs>
Gel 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 gel.
Abu.
4x.
Ciddi misin?
Kanka 4x.
Tamam.
Harbi mi lan?
Oğlum tabi lan.
Kanka al al, bendekine vereyim al.
Yo yo alıyorum ben.
Al kuzum benim al.
Diğeri nerede? Diğerini söyle.
Al kuzum. Kulübede kulübede kurban oldum kulübede.
Almadım almadım.
Ek binanın oradaki
Ya kesin kesin
Gel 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 bana gel.
orta kulübe var ya.
Gel Lego.
Kuzum kuzum.
Ben götüreceğim seni gel.
kesin 1 million. Kanka bende altın para 15 tane var. Şu bir palyaçonun yanına gitsene. Aşağıdaki ya da yukarıdakinin. Üstteki palyaçoya git, işaretledim.
Gir gir.
15 tane altın var çünkü. Yakıt bastım ben. Önümüzde adam vardı. Sağda sağ üst sağ üst sağ üst sağ üst sağ üst.
Ulti attım.
Atma.
Aa, bu ne ya?
Botmuş ya.
Oha ne oldu?
Lego'yu takımdan atmayı düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>
Aa sen ona mı bakıyordun?
Ona bakıyorum ben de ne oldu diyorum.
<laughs>
Ben de bu niye durdu dedim ya.
<laughs>
Joker'de şey olsa keşke, scope olsaydı keşke.
Çok uzakta. 255'te drop var.
Joker'e bakacağız zaten.
Ona gel.
Oradan bir kastır alacağım.
Drop yedi.
Allah belasını versin, param bile yok ya. Oğlum ne kadar fakir bir oyun bu.
Oğlum yoksa gitsene, ne geldin dükkanın başına?
Kanka siz bir alışverişinizi yapın, bir çekilin.
Siz ben de
Ben baktım map'e.
Tamam.
altınızı
Pollyanna ve Pochinki 6 Stalber var lan.
ya
Arkadaşlar 77 tane para attım.
Ben almadım.
O 188 tane de gümüş attım. Aa ben zırhı almamışım lan.
Ben şey alacağım. Kask alacağım.
Aa bir tane de bana zırh al lan. Zırh almamış. 3 tane ver lan altını.
kanka aldı da ben aldım lan.
Kanka yok ki. Yok ki ben almadım. Attım attım orada. Kanka hem veriyorsun hem alıyorsun. Nasıl ne değişik bir şey ya.
Tamam aldım.
Pollyanna bakayım.
<laughs>
Bas.
Pollyanna'da adam var.
Aynen aynen, Polyana'da da var.
Girdim.
Pochinki 6'da da var. Stelber'ın üstü de var. Gariptir ki.
Yasna'yı hatırlıyorsun değil mi Doch? Adam yok derken hepsi oradaydı.
Herkes oraya çıkıyor.
İşte gidilir oraya.
Kan var mı? Yok.
Adam var adam var.
Aa, adam var adam var adam var.
Ha, nerede? Nerede olduğunu söyleyin.
Kan çıktı.
Yoldalar yoldalar yol
İleride ileride. Kanka.
Kan çıktı yazmadı.
orta yol orta. Ulti attım.
Ben de attım.
Herkes bir yere atsın kanka.
Bu tokeni hemen buraya attım. Şuraya attım.
Gözükmüyor.
Ben de yolun karşısına attım.
Gözüktü bir tane. Baygın gözüktü.
Kanka onlar karşıya kaçıyordu. Şu taraflara gidiyorlardı. Muhtemelen oradalar.
Bomba attım oraya rastgele.
Aynen.
Ha, orada.
Bana nasıl vuruyor bu çocuk?
Oynadınız mı benimle?
Arkandayım.
Şu an kimse yok.
70 metre.
Bekliyorum.
Bir arabayla bas kanka.
Arabayı bırak, arabayı bırak, arabayı bırak.
Var mı marka?
Sağ taraftaki şeyin oradaydı.
Burada bir yerde.
Önümde önümde.
Helal.
Bomba.
İleriye doğru bir ulti daha atıyorum. Bu da bayıldı.
Cam basıyorum ben. Cam basıyorum.
Oy AVM'si varmış Doch.
Bu neymiş lan? Yok oğlum.
AVM'si varmış. Geldi mi kanka?
Aynen.
Yok kanka kimse başka herhalde.
8 olan var mı
Vardır da.
Attım smoke ya.
AVM'yi?
Nine.
Arabaya geri dönüyorum.
Araç araç araç
Araç
Geldim.
geldiğimiz yön.
araç.
Geldiğimiz yön. Geldiğimiz yön.
Watch out!
Araziden gidiyor. Bir badisi var.
Kanka araçla git git git.
Arabanın tek teker sorunu var.
Lastiği
Sıkıntı yok,
Tamam, bir sıkıntı yok.
aynen.
Bas sen.
sıkıntı yok. Tamam durmuşlar.
Lan bilemiyorum.
Durdular mı?
Kanka
Devam kanka.
Bindim.
ulti.
Bu sonuncuyu vurdular, sonuncuyu.
Ha sonuncuyu vurdular. Aynen aynen. Bunlar ghost bu arada herhalde.
Aynen.
Durdular kanka.
Kanka dur da şey yap.
Durdum.
Tarayıcı atın.
Tamam. Atıyorum ileri doğru, ben attım.
İlerledim öne.
Dikkat kanka. Girdiler aynen.
Tek.
Üst kata çıkmadan girebiliriz dibe.
Üste çıkıyor. Biri arkaya çıkıyor.
Kanka ben soldan açıldım.
Öldü o.
Çatıya çıktı, bomba çekiyorum.
Patladı ona. Hadi be, nasıl?
Bomba çekiyorum.
Girdim içeri. Girdim içeri.
Arka var.
Çatıya bomba attım.
Çatı görüyor bizi, unutma.
Çatı bomba yedi. Çatı bomba çatına.
Tamam tamam. Diğer tarafa ilerledim.
Tamam bayıldı, diğeri de bayıldı.
Burası.
Tamam. Çatı finish abi.
Gel benimle.
O baygın.
Evet kanka da.
Nasıl bayıldı lan bu?
Geldim.
Ben bayıldım kanka.
Aa, önümüze smoke atıldı S tarafı. S tarafı smoke. Oraya ilerle.
Gör.
Direkt önüme bir tane bomba attım.
Aynen ortasından gel.
Sollu ilerle. Tamam. Bekle. Sağa girme.
Kanka bu.
Smoke'ların içine bakacağım ben.
Ulti at.
At ultiyi.
Ortalı attım abi şuraya.
Allah ultiymiş lan.
Allah Allah.
Kanka bu evde olabilir. Dur atıyorum ben.
Bin arabaya.
Orada da değil. Allah Allah.
O evde yok.
Oğlum kayboldu lan adam.
Şu yolun karşısı falan. Allah Allah. Araca mı smoke attı? Ne yaptı abi? Şu Toros'u alıyorum.
Ola olabilir belki de. Toros'u al.
Kanka bence şu tarafta ama neyse. Dön bir istersen.
Ya benzinlik.
Döndüm.
Benzinlik, benzinlik, benzinlik kanka.
Ha orada mı?
Orada orada.
Kararı verin lan.
Benzinlik kanka, adam var orada.
İlerle.
Dur dur spreyli.
Direkt girelim mi?
İlerle ilerle ilerle. Girek gir ya. Kafa at oğlum. Şey yapmayın.
Gir gir gir.
Bayıldı.
Bas.
Bunlar dörttü galiba.
Benzinliğin içine attım ben bombayı.
Okey.
Patladık.
Bombaya ne oldu lan?
Bomba önümüze düştü.
Oğlum bomba spawn oldu. Oğlum bomba ileri geri ileri geri ileri geri yaptı lan bomba.
Ha öldü bunlar. <laughs>
Allah Allah.
Aa, 6x.
Gelin bundan vazgeçelim biz.
Drop'a sür 250'de.
Park var mıdır?
Kanka neredeler?
Göstermeyecek.
Göstermiyor.
Kanka bir Tokyo'ya falan git istersen.
Aa.
Bence oradalar.
Kanka niye göstermiyor?
Şuradan Rozogic'i bir sefer göster.
Gio?
Direkt bu taraf büyük hangarından giriyorum oraya.
Low'una
Bu arkada dur.
Çatıda çatıda.
ulti bende abi. Ulti atmayın. Ulti bende.
Buradan çok temiz oynadık oraya.
Kanka sağa doğru at Tolga, ben biraz sol.
Attım kanka.
Attım ben de.
Bomba çekiyorum.
Tekmiş lan bu herhalde.
Tek mi?
Bomba attım. Canaz.
Kafa yedi kanka.
İlerledim yukarı.
Öldü öldü.
Alttayım ben, atlarsa tutuyor.
Yani.
Öldü lan.
Aynen. Toki'ye bir selam ver.
Kalabalık ha alana göre. Yine ESBot maçına dönecek bura bence. Oh, aha.
Aldık aldık.
Ne?
Oy nereden yedik lan?
Arkadan
Git git git.
Devam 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 devam.
geldi galiba.
Ben de öyle hissettim ama dedik. Sol toki dolu.
Ay, adam girmiş. Araç girmiş. Direkt şuna kafa at kanka. Ultileri sal.
Ulti ben yok atmıyorum ben. Kim atıyor?
Ben attım.
Ben attım.
Attım. Okey, atmadım.
O zaman arkaya doğru attım ben de. Yeni doldu.
Tamam. Boş. Geri girelim, o arka tarafa doğru ilerleyelim mi?
Hadi gidelim.
5 katlı da 2 kişi.
Aa.
Tamam.
Oynadım abi.
Birine
Çok iyi be.
Biri merdivende.
Oynadım.
bir molotof attım. Devam devam,
Öldü o
Devam.
arkandayım.
galiba.
Bomba düş. Oy yanıyoruz. Girme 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 girme.
Sıkıntı yok bende. Nak bu da.
Bu da baygın. Solunuzdaki Toki'ye de atsanıza.
Bayıldı ama bu.
Şey.
Sol eve de atsanıza kanka.
20 saniye.
Bende at var.
Bir saniye attım.
Bir saniye 0.
Ben de attım kanka.
Ben attım kanka.
Evet. Arabaya gel abi.
Luna Park mı acaba?
Oynadım. Let's go.
Sağdan mı soldan mı?
Düz.
Yani Rozhok'tan mı sağdan mı?
Kanka Rozhok'tan gelişimiz Rozhok'tan oldu.
Düz.
Buradan geçelim.
Aa şey drop da var. Aynen bence oradan git kanka solda.
Biz Rozhok'un içinden yoldan geçerken arkadan atmışlardı. Bir arkayı tekrardan mı dolansak?
Bu tarafı mı?
Ha adam var kanka şurada şurada şurada.
Aha. Geldi AVM vuruşu herhalde.
Bas kanka.
O taşta. Geldi kanka gösteriyor.
Kaldım bu yamaçta.
Tolga durma bence.
Dal kanka.
Benzin bitti, benzin.
Ha tamam.
Ulti attım.
Uy.
Yok. Öldüler.
Buradan killleri kim çekti? Doch.
Ben.
Teşekkürler kanka.
Teşekkürler. Üstteki eve atacağım şeyi atacağım. Tarayıcı atacağım. 3 katlıya.
Okey. Ayak sesi aldım.
Attım oraya ulti.
Ulti atıyor. Okey.
Taş arkası dikkat.
Doch ışınlanıyor kanka.
Okey. Bomba attım oraya.
Aa tepe arkası. Çok iyi.
Öldü. Smoke attım, smoke.
Görmedim lan o çocuğu.
Ben de attım. Kaç kill?
0 kilim var. 0 kilim.
Harbi mi?
<laughs>
Azim çalışma mutluluk kanka.
<laughs> Çıkınca iyi bakın demeyeceğim.
<laughs>
Kanka biraz profesyonel olmak gerekiyor.
Kanka sen hepsini TDM'de çaldın.
Aa, aşağıdan araba gidiyor E tarafı, sağ tarafa. Suyun olduğu yere gitti.
Aynen.
Ve bir aşağıda da araba kalmış.
Ön tarafa attım ben ultiyi. Ha 60 zaten ya.
Gördüm.
Dedim ya kanka arabaya attım diye.
115 yerde yatıyor.
Şurada da var.
Artık yatmıyor.
Watch out!
Çok iyi.
Şu aşağıda var.
Marked a location.
Gittim de kanka yamaç var ya.
Marked a location.
Yakıtı var, hava atalım mı? Doch gel, yaptı kuruş.
At. Yaptırdın mı?
Supportlayın bizi, supportlayın.
Tıpırtladım.
Sıfır sıfır.
AVM için çok geç artık.
Ha adam ezdim. <laughs>
Öbür adamı da ezdin mi?
Oo.
Ezdim vallahi haberim bile yoktu. Burada yatıyormuş.
<laughs>
Bunlara sıkan var.
<laughs> Yemin ederim.
Aa, karşıya smoke var.
Karşıda smoke var. Benzinliğe bak. Benzinliğe bak.
Allah Allah.
Aynen.
Bir bomba attım.
Galiba bitti.
Yok. Ben kit basan var.
Yok yok biri daha var.
Var ya. Var.
Suya mı girdi acaba?
Yok be, sanmıyorum.
Köprü
Aa altta altta.
Watch out!
altında ses duydum.
Şurada şu köprü altı, köprü altı.
Köprü altına bomba atmam yok mu? Bir kişi daha var.
Düştü gene.
Çok iyi.
Tamam.
Aa, o da alana gitti. Şu buggy ile bana vuruş attırdınız mı?
Allah ben kaldım. Ben elimden tutun.
Lego gel.
Aa adam karşı.
Eline sağlık.
Helal.
Aa.
Evet.
Diğerleri de alana mı öldü?
Aha alanı öldü.
Sen yine mi 0? <laughs> 43 puan aldım bu arada. 25, 32, 34.
Demeyicim de yokmuş oğlum.
Damage'in de yokmuş. Sen boş yapmışsın biraz.
<laughs>